Merhaba arkadaşlar, benim adım Belda Taşar. Bugün sizlere iyilik ağacı hikayelerinden dürüstlük Karga ile Tilki'yi okuyacağım. Güneş karanlığa son verecek ve dünyayı aydınlatacak ışıklarını her zamanki gibi yaymaya başlamıştı. Güneşin doğuşu ile birlikte sadece bitkiler ve ağaçlar değil, hayvanlar da uyanmıştı. Zümrüt yeşili ormanda huzurlu bir gün başlamıştı. Günün ilk ışıklarıyla birlikte uyanan sevimli bir karga güzel bir ağacın dalına konmuştu. Ağzında bir parça peynir vardı. Kahvaltısını yapacaktı. Her nereden olduysa peynir kokusunu bir tilki kargaya sessizce yaklaştı. "Selam karga kardeş, ne güzel bir gün değil mi?" diye ona seslendi. Karga ağzında peynir olduğu için tilkiye başıyla selamladı. Ama tilkinin amacı başkaydı. Güzel olmayan niyetini gerçekleştirmek için ona sahte ifadeler etti. Dost göründü. Ardından "Karga kardeş, bu güzel günde bir şarkı söyle de neşelenelim" dedi. Karga ona inandı. Tilkiyi kırmak istemedi. Ve karga şarkı söylemeye başladı. Bu arada ağzından peyniri yere düşürdü. Tilkinin gerçek amacı da buydu. Tilki hemen peyniri kaptı. Sadece peyniri almakta kalmadı. Saygısızca "Aptal karga, amacım peynirini kapmaktı. Ama sen bana inandın. Güzel sözlerime kanarak tuzağa düştün. Sana bir ders vermiş oldum. Böylece bu peyniri de hak ettim" dedi. Yaptığı bu kötü davranışını kendince akla uygun hale getirdi. Olup biten ormandaki diğer hayvanlar da izliyordu. Hayvanlar karganın düştüğü duruma bakıp yorum yaptılar. Yalan söyleyen tilkiyi uyarmak yerine onlar da kargayı suçlacasına konuştular. Sincap karganın başına gelenleri değerlendirdi. "Bak gördün mü? İlgiden maraz doğarmış." Fare, "Acırsan acınacak hale düşersin" dedi. Çakal ise tilkinin yaptığını destekledi. "Bu zamandaki gemisini yürüten kaptan" dedi. Ayı, "Altta kalanın canı sıkılsın, çıksın" deyip kahkahayı bastı. Karga orman halkının yaptığı bu yorumlarda Daha çok üzüldü. Sincap ve fareye dönerek güvensizliği değil güven olmayı takdir edin. Böylece doğruluğu yüceltmiş olursunuz. Hiç kimse birbirine güvenmezse bu ormanda huzur kalır mı diye çıkıştı. Karga, çakal ve ayı, sizlere de sözüm şudur. Güçlünün aldatanın yanında olmayın. O zaman iyiliği değil, zalimliği beslemiş olursunuz. Bir ormanda iyilik değil, zalimlik egemen olursa karşınızda bir başka zalim çıkar, o da size kötülük yapar diye onları azarladı. Karga kendi başına gelenden daha çok tilkinin yaptığını üzüldü. Çünkü tilkinin yaptığına bakıp bu şekilde bir anlam çıkaran hayvanlar dünyada çoğalsa kim bilir dünyanın hali ne olacaktı. Tilki şaşkınlık içinde olup biteni izliyordu. Aptal diyerek aşağıladığı karganın sözleri onu şaşırtmıştı. Karga tilkiye dönerek, ey tilki beni dinle. Ben aptal değilim. Sadece sana inandım. Seni kırmak istemedim. Sana inanmakla ben peyniri kaybettim. Ama sen beni aptal aldatmakta dürüstlüğünü kaybettin. Peynir kazanırlar. Sen dürüstlüğü kazanmaya baksan iyi olur dedi. Tilki bu sözlere cevap vermeyecek kadar utandı. Karga şaşkınlık içindeki tilkiye bir söz daha söyledi. Evet, her söze kanmamak gerekir. Ama sen kendi yaptığına bak. Herkes birbirine şüpheyle bakarsa, birbirine güvenmezse ormanda hiç huzur kalır mı? Ayrıca sen karnın aç olduğunu söyleseydin peynirimi zaten seninle paylaşırım diye ekledi. Karganın bu sözleri üzerine tilkinin utancı daha da arttı. Utancından başını önüne eğdi. Ezildi, üzüldü. Hatasını anladı. Titreyen bir sesle karga, sevgili karga, sen haklısın. Ben yaptığım hatayı anladım. Çok utanıyorum. Lütfen beni affeder misin? Diyerek özür diledi. Karga tilkinin hatasını kabul edip içtenlikle özür dilediğini görünce onu affetti. Çünkü herkes hata yapabilirdi. Önemli olan hatasını kabul edip bunu tekrar yapmamasıydı. Tilki karganın peynirini ona geri verdi. Karga peyniri tek başına yemedi. Tilkiyle paylaşmak istedi. Ve birlikte kahvaltı yapmaya başladılar.
Karga tilkiye, "Bak tilki kardeş, biraz önce ben aldattığım için mutsuzdum. Sen de dürüst davranmadığın için huzursuzdun. Şimdi birbirimize güvendik, dost olduk. Sonuç olarak ikimiz de hem mutluyuz hem de peyniri paylaşıyoruz. Ne güzel değil mi?" dedi. Tilki, "Çok haklısın sevgili karga kardeş. Bana çok güzel bir bilgi öğrettin. Senin dediğin gibi yaptığımız davranışların sonuçları önemli. O halde her zaman yaptıklarımızın sonuçlarını düşünmeliyiz" diyerek kargayı onayladı. Karga ve tilkinin arasında geçen bu konuşma orman halkını düşündürdü. Kargaya Bilge Karga adını verdiler. Yanlışın değil, doğrunun, güvensizliğin değil, güvenilir olmanın yüceltmesi kararını aldılar. Bir de karga ve tilki birbirine güvenip dost olunca ormanda dürüstlük olmayan bazı hayvanları uyarmaya karar verdiler. Orman halkına mutlu ve huzurlu yaşamanın sırlarından birinin dürüstlük olduğunu anlattılar. Bir süre sonra ormanda dürüst davranmayanlar azaldı. Birbirine güvenenler çoğaldıkça dostluk ve arkadaşlıklar daha arttı. Ormanda güven egemen oldu. Burada yaşayan her canlı kendisini güvende hissedince diğer ormanlarda yaşayan buraya Dürüstlük Ormanı adını verdi. Bugünkü Karga ile Tilki hikayesi bitmiştir. Diğer hikayede görüşürüz.